Hepinize sevgiler arkadaşlar. sekiz on dört Haziran haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Bir kere arkadaşlar hafta genelinde bir önceki hafta Yay burcunda gerçekleşen ay tutulması hala aktif durumda olacak. Neler söylemiştik bu tutulmayla alakalı olarak? İlgili alan sizin adınıza e, bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz biraz manevi, bilinçaltı, psikoloji konuları, arkanızdan dönen dedikodular, gizli saklı işlerin olduğu bir alan demiştik. Bu alanda bir ay tutulması olması özellikle mevcut işinizde beraber çalışmış olduğunuz kişilerle birlikte hani arkanızdan dönen bir takım meseleler varsa, dedikodular varsa, e, sizin böyle kuyunuzu kazmaya çalışan bir takım tipler varsa onların aksiyonlarını ortaya çıkartır demiştik. E, bu e, tutulmayla birlikte geldiği için de hayatın bizi yönlendirmek istediği yol neyse, o manevi yüklerden kurtulmak için ne yapılması gerekiyorsa, çünkü bir ay tutulması artık ilerleyebilmemiz için bir takım sorunları geride bırakmamız gerekiyor. Bununla ilgili çözümleri bulabileceğimiz bir süreç demiştik. E, bu hafta içerisinde de yine bu etkilerin aktif durumda yer aldığını hatırlatmış olayım. Diğer taraftan <clears throat> hafta genelinde Güneş'in Neptün'le stresli bir etkileşim var arkadaşlar. Güneş İkizler Burcu'nda, işte bu alan sizin adınıza iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişiler alanınız. Güneş olduğu için bu alanda kendinizi göstermek istediğiniz, ortaya yeni projeler koymak istediğiniz bir süre zarfındasınız. E, Neptün ise Balık Burcu'nda. Bu alan sizin yakın çevreniz, yakın çevre iletişimleriniz, eğitimleriniz, e, dijital, e, teknolojik bir takım iş ve projeleriniz, satış, pazarlama konuları, belki kendinize ait ortaya çıkartmak istediğiniz yeteneklerinizle alakalı olan konular. İkisi arasındaki stresli etkileşim e, olması aslında işinizde beraber çalıştığınız kişilerle ortaya koyacağınız projelerde bazı aldanma, aldatılma, kandırılma durumları, yanlış manipülatif bir takım hareketler, ya bilinçli olarak yapılmaya da bilir tabii ki bu yanlış yönlendirme. E, karşınızdaki insanlar veya beraber çalıştığınız kişiler e, doğru olduğunu düşündüğü şeyi söyler ama orada e, sizin için e, bekleyen, ilerleyen süreçte büyük hayal kırıklıkları vardır. Burada e, işinizle alakalı veya kendinize ait üzerinde çalıştığınız iş ve projeler, dijital, teknolojik satış, pazarlama konularıyla alakalı bir takım meselelerinizde net net kararları vermek için doğru bir zamanda değilsiniz. Ee, karşınıza çıkan fırsatların aldatıcı olması durumları söz konusu olabilir. Her şey gördüğünüz gibi güllük gülistanlık olmayabilir, planladığınız şekilde gitmeyebilir. Ee, Neptün çünkü bir sis perdesi indirdiği için orada gerçekleri tam olarak görebilmek mümkün olmayabilir. Evet, hayalini kurmuş olduğunuz şeyi gerçekleştiriyor olduğunuzu düşünürsünüz belki ama daha sonrasında e, her şey planladığınız şekilde gitmeyebilir. E, burada bir takım e, dolandırılma etkileri ortaya çıkabilir. E, öte taraftan hafta içerisinde E, seyahatlerinizde çok çok dikkat etmelisiniz, özellikle trafikte arkadaşlar. E, bankacılık işlemleri, internetten finansal yapmış olduğunuz işlemlerde çok çok dikkat etmelisiniz. Dediğim gibi hani aldatılma, kandırılma, dolandırılma unsurlarının biraz ön planda olduğu bir süre zarfındayız. Bu da özellikle dijital teknoloji konularla e, ilgili olarak ortaya çıkabilir. E, sonuçta ilerleyen süreçte hani kendinizi kötü hissetmeniz veya hayal kırıklıkları yaşamanız ya da finansal anlamda zarara uğramanız durumu yaşamamak adına biraz daha temkinli, biraz daha hani gözü açık ilerlemekte fayda olan bir durumdayız, bir haftadayız diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Ee, kanalımızda ayrıca Haziran aylık burç yorumlarımız da var. Hani ilerleyen süreçte sizi neler bekliyor halen izlemediyseniz belki göz atmak isteyebilirsiniz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.